Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar e, dün canlı yayın yapmıştım. E, biliyorsunuz L R F avı yaptım. İki köstekli e, Fujin Baby Worm'le e, iki köstekli çapari sistemle L R F avı yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, sisteme tüm balıklar rağbet ediyor. Yani e, nasıl diyeyim, mırmırından, istavritinden, eşkinasından, kırlangıcından, mırmırından, işte e, daha detaylı karagöz, ispari ne varsa bu sisteme atlıyor arkadaşlar. Nasıl L R F avında e, jiket kullanıyoruz, işte bir gram, bir buçuk gram, iki gram atıyoruz, çekiyoruz. Bu sistemle e, üç dört gram da takıyorum ben. Daha uzağa atıyorum. İki köstekli e, L R F takımı yapacağım arkadaşlar şimdi. Bu takımı nelerde kullanırız? İşte bu takımı istavrit avında, mırmır avında, eşkina avında, ispari avında, izmarit avında, e, istavrit avında, kırlangıç avında, işte levrekte, tüm bu avlara uygun takımdır arkadaşlar bu. Bunu yaparsanız hem e, veriminiz artar. Tek jiket, tek silikon takmak yerine e, iki tane silikon takarsınız. E, böyle avınız daha verimli olur arkadaşlar. Bakın e, Fujin Baby Worm kullanmıştım ben dün canlı yayında. Bugün böyle iki kuyruklu şöyle Pandora'nın şu şekilde Shaki Worm diye silikonu var arkadaşlar. Böyle bakın. Çift kuyruklu bu. Aksiyonu biraz daha güzel. Denemedim bunu ama e, Fujin Baby Worm'den sonra bunu deneyeceğim. Şimdi e, bir tanesini arkadaşlar bu yeşili takacağım. Fıstık yeşilini, böyle simler var içinde görüyorsunuz. Diğerine ise şu Pink Glow. Birine bunu takacağım. Birine bunu takacağım. İki köstekli bir takım yapacağım arkadaşlar. E, L R F iki köstekli çapari takımımız nasıl yapılır? Şimdi onu göstereceğim sizlere. Şu silikonlarımızı şöyle kenara alalım arkadaşlar. En son bunları takacağız. Şimdi bize lazım olan iki tane silikon, iki tane şöyle iğne. Şöyle sekiz numara iğne bunlar. Hafif uzun pala. Bir tane de böyle sıfır yirmi iki, ben biraz kalın tutuyorum arkadaşlar. Florokarbon kaplama. sıfır yirmi iki görüyorsunuz burada. Ee, yedi kilo çekeri var. Mırmır geliyor, eşkina geliyor arkadaşlar. Kimilerine bakıyorum sıfır on altı, e, sıfır on dört misine kullanıyor florokarbon. Çekerken balık vurduğunda patlıyor. Arkadaşlar ben her zaman e, işimi sağlama alıyorum. Garanticiyimdir ben. Ondan sebep e, kalın misine kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden kalın misine takıyorum. Çünkü e, balıklar bazen bu sistem e, yani sürpriz bir sistem arkadaşlar. Her türlü balık gelebiliyor. O yüzden arkadaşlar misinemizi bir tık kalın kullanıyoruz. Belki ince takıma göre biraz daha şey olabilir ama şöyle yirmi yirmi beş santim köstek kesiyorum arkadaşlar. İki tane.
Şöyle tutuyorum. Şöyle yirmi yirmi beş santim uzunluğunda köstek yeterli bize. Şöyle şuradan kesiyorum bunu arkadaşlar. Bunu da şuradan kesiyorum. Ölçülü olsun iki kösteğim de diye. Şu şekilde bakın. Evet. Şimdi misinemiz şurada dursun. Aynı misineyle de beden misinesi yapıyorum arkadaşlar. bir metre, bir metre falan yapıyorum. seksen santim bir metre beden yapıyorum arkadaşlar. Şimdi iğnelerimizi bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde şöyle tuttuk. Şöyle bir yuvarlak yaptık arkadaşlar. Bakın. Şöyle iki misineyi uç uca koyup şöyle şu şekilde bir yuvarlak yaptık. Şimdi iğnemizi bağlayacağız arkadaşlar. İki köstekli L R F çapari takımımıza öncelikle iğnelerimizi bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle iğnemizi de koyduk üzerine. Şöyle şuradan şu ucu görüyorsunuz. Buradan şöyle döndürüyorum üstünden. dört beş tur çeviriyorum arkadaşlar. Bu takımla gerçekten verimli arkadaşlar. Ben e, bununla çok istavrit aldım. Arkadaşlarım mırmır falan da aldı ama ben almadım mırmır. Ee, inşallah birkaç gün içinde onu da alacağız. Verimli bir takım. Kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Tek jiket yerine eğer bunu kullanırsanız daha veriminiz artar. Millet örnek veriyorum bir istavrit alırsa siz istavrit varsa merada iki tane alırsınız. Şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şunu da ucundan tutup şu şekilde sıkıyoruz. Şöyle. Şu şekilde misinemiz oturdu. Bunun fazlalığını kesiyoruz şimdi. Şöyle fazlalığımızı keselim. Evet. Birinci kösteğimiz tamam arkadaşlar. Şimdi kösteği bağladıktan sonra şu arkasına ben bir düğüm yapıyorum ki kaymasın diye arkadaşlar. Şöyle şuraya şöyle iki düğüm atıyorum. Birazdan göreceksiniz zaten. Bedene bağlarken oraya da düğüm atıyorum. Arasından geçiriyorum. Ne kadar büyük balık gelirse gelsin kösteği bedenden koparamıyor arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle sıkıyoruz. Şu fazlalığını da kesiyorum buradan. Evet, şu şekilde kösteğimiz hazır arkadaşlar. Birinci kösteğimiz hazır. Şimdi ikinci kösteğimizi bağlayalım. Hemen videoyu da çok uzatmamak adına. Bu arada Çetin Balıkta kanalıma abone olup takip ederseniz arkadaşlar, her zaman meralardan canlı yayın yapıyoruz. Karadeniz'de balık avları yapıyoruz. Lüfer avları, levrek avları, kalkan avları. Şunu da beğeni yapıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunu da şöyle üzerine koyduk arkadaşlar. Şöyle üzerinden dört beş tur çeviriyoruz. Umarım net görünüyordur. Şöyle dört beş tur çevirdikten sonra şunu tutuyoruz arkadaşlar, kaçırmamak adına. Şunu çek çekiyoruz. Evet, palanın dibine oturtuyoruz düğümümüzü. Şöyle çekip şöyle çekip oturtuyoruz arkadaşlar. Evet, sağlam oldu. Fazlalıklarımızı kesiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu takımla her türlü balığı alabilirsiniz. Gramajınızı kamışınızın atar değerine göre ayarlayıp ona göre eşkina, mırmır, istavrit, ispari, izmarit, kırlangıç, levrek, her türlü balık alabilirsiniz bu takımda. Aldığım için söylüyorum arkadaşlar. O yüzden de yapıp sizlere yapın kullanın diye video çekiyorum. Evet, şuraya da tekrardan bir düğüm attım. Şimdi bunu da ucunu kestim arkadaşlar. Evet, iki kösteğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle iki kösteğimiz hazır. Şimdi bedenimizi yapacağız arkadaşlar. Şu takımımızı tekrardan alalım. Şöyle bir metre kadar beden yapacağım. Şuraya hemen bir kasa düğümü atalım. Bir tarafını kurşuna takacağız. Bir tarafını da kamışımızdan gelen klipsimize takmak için iki tane kasa düğümü yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki yaptık. İçinden geçirdik arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle sıkıyoruz düğümümüzü. Birinci kasa düğümümüz tamam. Evet. Şu fazlalığımızı keselim.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir metre kadar açıyoruz bedenimizi. bir metre kadar açtıktan sonra diğer kasa düğümümüzü de atıyoruz arkadaşlar. Şöyle yetiyor bize. Şu şekilde yeter. Burayı da keselim şöyle. Hemen bu ucuna da bir kasa düğümü yapalım. Şöyle iki ucunu bir ettik arkadaşlar. Evet, bu kasa düğümümüz de tamam. Şöyle bir oturtturalım düğümümüzü. Evet arkadaşlar. Bu kasa düğümümüzü de yaptık. Şu fazlalığımızı keselim. Evet. Bedenimiz de tamam arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bedenimize kösteklerin montajını yapacağız arkadaşlar. Şöyle boyunu ölçeceğiz. Yukarıya takılmasın silikon attığımız diye. Şöyle şuradan şu şekilde bağlamamız yetiyor arkadaşlar. Şimdi buraya bir düğüm atacağım arkadaşlar ben. Bedenime şöyle düğüm derken bir delik atacağız. Şöyle bir delik yapacağız şuraya. Bakın. Şu şekilde. Şimdi yaptığım düğümü ne için yaptığımı anlayacaksınız arkadaşlar. Bunun da ucuna düğüm atmıştık ya kösteğin. Şöyle şu şekilde. Bunu şuradan geçiriyoruz arkadaşlar. Bunu sıkıyoruz böyle. Anladınız değil mi arkadaşlar? Bu düğümü ne için yaptığımı kösteğe. Şöyle hafiften sıkıyoruz. Şu düğümü aşağı oturtturuyoruz arkadaşlar. Tekrardan bir sıkıyoruz. Şimdi Şimdi arkadaşlar bir üstten bir alttan çaparı bağladığımız gibi bu takımı şu şekilde bakın. Şuradan şöyle şu açılan delikten içinden geçiriyoruz. Şöyle sıkıyoruz bunu. Şimdi e, tezgahı takıma bağlamadığım için burada biraz zor oluyor arkadaşlar sizlere göstermem ama bunu bir yere e, kapı koluna, işte pencere koluna, ne bileyim bir yere takarsanız daha rahat oluyor o zaman bağlamanız. Ben e, video çektiğim için sizlere mecbur böyle masanın üzerinde arka siyah fonda çekiyorum ki rahat görmeniz açısından. Şöyle üstten iki düğüm attık arkadaşlar. Alttan da iki düğüm atacağız şu şekilde. Bakın. Şöyle. Şöyle içinden geçiriyoruz bakın. Şöyle sıkıyoruz. Bakın şöyle şu şekilde oturtturuyoruz düğümü. Bir tane daha atıyoruz arkadaşlar.
Şöyle bir tane daha attık mı? Tamam. Bunun bağlama işlemi bitti. Birinci kösteğimizin bağlama işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın. Şu şekilde. Şu şekilde kösteğimizi bağladık. <clears throat> Şimdi ikinci kösteğimizi bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi burayı şöyle şu şey tarafa çekelim. Şuraya bir düğüm atıp ikinci kösteğimizi bağlayacağız tekrardan. Üst kasan düğümünün hemen otuz santim altından şöyle şu şekilde. Şimdi kösteğimizi de bağlıyoruz. Şu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Şunu tekrar ikinci kösteğimizi de geçirdik delikten. Şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Düğümümüzü aşağı kadar oturtturduk. Şimdi tekrardan alttan üstten aynı çapari gibi. Ben tüm takımlarımı böyle bağlıyorum. İşte levrek takımımı, eşkina takımımı, mırmır takımımı yemli avlarda. Böyle e, bedene bir yuvarlak açıyorum düğüm tarzında. Kösteğin ucuna da bir düğüm bağlıyorum ki e, yani balık istediği kadar çeksin. Kesinlikle koparamıyor arkadaşlar onu. Alttan da yapıyoruz şimdi iki düğüm. Şöyle bir düğüm daha atalım arkadaşlar. Şöyle bir düğüm daha attık. Evet, kösteklerimizin bedene dizilişi bitti arkadaşlar. Çok güzel bir sistem oldu. Şöyle. Diğer kösteğimiz de burada. Şu şekilde. Diğer kösteğimiz de burada arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunlara silikon montajını yapacağız arkadaşlar. Silikon uygulamamızı yapacağız. Şimdi e, onu göstereyim hemen video uzun olmadan. Şu şekilde arkadaşlar silikonumuz. beş santim bu. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar elimize şu şekilde. Şöyle. Bunu birazdan zaten ava gidip kullanacağım arkadaşlar. Şöyle silikonumuzun ortasından şu şekilde ileriye doğru itiyoruz arkadaşlar bunu. Düzgünce itiyoruz. Şu şekilde itiyoruz, itiyoruz, itiyoruz. Şu şekilde itiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz itmeye. Evet. Şu şekilde şuradan çıkarıyoruz arkadaşlar bunu. Şuradan çıkarıp bunu şuraya doğru itiyoruz. Şu şekilde ucunu çekiyoruz. Evet. Az daha çekiyoruz arkadaşlar.
Bakın yamuk oldu değil mi? Az daha çekiyoruz, düzeliyoruz zaten otomatikman. Bakın şöyle. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir sistem oldu. Çok güzel bir takım oldu. Bakın şöyle. Eğer dipte balık varsa arkadaşlar bu sistemin almaması imkansız. Böyle çift kuyruklu. Şu şekilde kuyrukları. Şunu da düğüme kadar oturtuyorum ki tepeye kadar arkadaşlar. Bunu sardığımızda düğümden aşağı kayıp çıkmıyor. Aynen şu şekilde sistemimizin, sistemimiz bu şekilde tamam arkadaşlar. Şimdi diğerine de pembe takacağım. Buna yeşil taktım. Buna da pembe takacağım arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi tekrardan ortadan geçiriyoruz şu şekilde. Ortasından şöyle aşağıya doğru. Evet. Mırmır'da, Eşkina'da, İstavrit'te, Kırlangıç'ta, İzmarit'te, İspari'de her türlü bu takımı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yamuk oldu mesela. Biraz daha çekiyoruz arkadaşlar. Yukarıya doğru sıyırıyoruz. Şöyle. Bu şekilde düzeltmiş oluyor. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel bir takım oldu. Şöyle. Takımımız bu şekilde tamam arkadaşlar. Çetin Balıkta kanalıma abone olup takip ederseniz Mera'dan canlı yayınlar, balık durumundan bilginiz her türlü olur arkadaşlar. Her zaman balığa gidiyoruz, ava gidiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.